Sözlerle birinci olacak ya.
Her özlü sözün altında bir yaşanmışlık yatıyor.
Bak. Vallahi ben daha ne diyeyim ki?
TikTok'larını izleyip küfür ediyor hep.
Siz izleyip küfür ederseniz ben yaparım, icraat olur, bu kadar net. Ben TikTok izlemiyorum.
En önemli kısmını ben size söyleyeyim. Kalbidir.
İnsanların da öyle.
Sen hiçbirinden intikam aldın mı?
İntikam aptalların işidir. Köprüye laf ediyor. Köprü bizden sağlam. Çoğu tanıdığım insandan daha sağlam, yemin ederim.
Köprü bence gayet güzel köprü.
Bu sefer pencerem de küçük. Neyse. Küçük pencereden büyük hayaller kuruyorum Allah'tan. Acıdan korksaydık hayata gelmezdik.
Hadi.
Ya klasik.
Yaptı gene. Pizzamda bir sıkıntı var ama ben çözemedim ya.
Ha, sende yok yani, pizzada var.
Allah'ını seversen abi, pizzamdaki
Zirvede hiç sesin duyulmuyor belki şu an.
Gene o lafı etti gene.
Geldim.
Cemre boyun kısa ya, ondan dolayı kanka. Önemli değil yani.
Kanka boyu değil, işlevi.
He peki o zaman bir şartlarda mıyız? Değiliz bence.
Yok mu dondurma yemek isteyen? Eğer kanka geçmiyorsa soğuk bir dondurma verebilirim.
Gel, gel bana benzemez.
Hayır, yapmazsam olmaz.
O gelince bak.
Biz gemi yaparız, siz dümen çevirirsiniz.
Ya siktir git ya. Bura benim kanalım artık be. Yeter ya. Ya vallahi Nasrettin Hoca vallahi telif atacak bir gün buna ya.
Peki. Evet.
Ben evimde gibi hissediyorum kendimi. Çünkü niye? Evimin dövmesini burada yaptırdım. Dediğimiz var, bilir misin? Şu manzaranın güzelliğine bakıyorum. Bu manzaradan daha güzel olan bir şey varsa
O da benim. Bak o zaman şöyle bir görüntü bırakıyorum buraya.
Bakalım binicilik kabiliyetiniz var mı? Bu işi yapabilir misiniz? Ve izleyenlere de bu işin aslında ne kadar kolay olduğunu göstermeye çalışın biraz.
Gerçekten şöyle söyleyeyim, az önce biz kenardan izliyorduk. Şöyle engelden falan atladılar atla beraber. O kadar zorlu gözüküyordu ki ata da ve birincisine de gerçekten çok başarılar ve tebriklerimi sunuyorum. Helal olsun ikinize de.
Çok teşekkürler.
Bravo Necmi.
Gerçekten çok güzel bir takım ekibi olmuşsunuz yani, gerçek söylüyorum.
Çok teşekkür ederim. Necmi'nin bir sürü atı var bu arada.
Gerçekten.
Evet ya.